Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in yepyeni görüntülerini takdim ediyoruz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz kamera arkası paylaşımlarını da sosyal medyadan hayranları için yayınlıyor. İşte sizler için Mert Ramazan Demir'in karavandan olan yeni görüntüleri. Bildiğiniz üzere yeni filmlerle ekranlara gelecek. Herkes Bize Bir Şey Olmaz filmini dört gözle bekliyor ve sabırsızlıkla beklenen filmin kamera arkası set görüntüleri her an kanalımızda yayınlanıyor. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.